Herkese merhaba, ben MagePotter. Az sonra izleyeceğiniz videonun konusuyla ilgili merak ettiğiniz soruları yorum yaparak sormaktan çekinmeyin. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Böyle içeriklerin devamı için beğen butonuna basmayı, takipte kalmak için abone olmayı lütfen unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler dilerim. Efendim selamlar, merhabalar. Bugün biraz daha yüksek sesle konuşmaya çalışacağım. Geçen videoda biraz çok içine kapalı konuşmuşum. O yüzden bunu düzenlemek adı altında biraz daha bağırarak konuşacağım sizlerle. Lütfen bunu yanlış anlamayın şimdiden. Bugünkü konumuz Seraph'ın ikinci videosu abi. Olay şu. Seraph'a yeni rabamlar eklendi. Rabamlar eklenirken bazı yeteneklerinde güncellemeler yapıldı, güçlendirmeler yapıldı. Bunlara nazaran yapacağımız şeylerde, kombolarda ve add-on'larda ve benzeri durumlarda ne gibi değişiklikler var, bunlardan bahsedeceğim kısaca sizlere. Abi öncelikle şunu söyleyeyim. Add-on'larda hiçbir değişiklik yok. Komboda minik düzeltmeler yaptık. Rabamları yeteneklere ekledik. Kombonun içerisinde yer ettik. Ve bazı yeteneklerle yer değiştirdik. Bu. Sadece daha düzenli, daha akıcı ve daha kolay bir şekilde rabamlarla beraber yetenek aralarındaki geçişleri sağladık. Gerekli olmayacağına inandığım bazı yetenekleri çıkarttım. Mesela artık slota girerken Q atmayacağız. Çünkü WRNB yeteneğimizde kullandığımız zaman bize gelecek olan hasar azaltma buff'ı artık WRNB'de de işliyor. Bu yüzden WRNB'yi kullandığımız zaman alacağımız hasar azaltma bu da bir nevi hemen hemen eş değerde olacak gibidir. Bunun haricinde dediğim gibi komboda çok büyük bir değişiklik yok. Bugünkü konumuz ama kırmızı form, yani Seraph'ın şeytan formu. Abi şeytan formu aşırı güçlendi. Şeytan formuyla beraber gelecek, yani kullandığımız rabamlar şeytan formunu aşırı güçlendirmesiyle beraber deli gibi bir movement ekledi ve bunun yanı sıra hasar çarpanlarının artık önceki videoda bahsettiğim üzere hani çalışma demiştim ya, galiba onu gizliden gizliye fixlemişler gibi düşünüyorum. <laughs> Ancak artık bilemeyeceğim düzenlediler mi düzenlemediler mi ona emin değilim ama bence artık çalışıyor. Ben denedim. Zaten videonun sonunda yine Tenebrom Kalesi'nde büyük ihtimalle bir spot göreceksiniz. O spotta yapmış olduğum hareketler, movement'lar, ayarlamış olduğumuz kırmızı modun yani şeytan modunun combo rotasyonunda az sonra sizlerle paylaşacağım zaten. Dilerseniz direkt geçelim. Abi şimdi olay çok basit. Birinci kombonun başında hatırlıyorsunuzdur. WRNB ile başladık. Hani özür dilerim, Q ile başladık böyle. Debuff'ı, damage reduction, hasar azaltma debuff'ını, hasar azaltma buff'ını alabilmek için. Ne debuff'mış ya? Hasar azaltma buff'ını alabilmek için. Tamam mı? Artık buna gerek yok. Çünkü göreceğiniz üzere şimdi bakın WRNB yeteneğimi kullandığım gibi yine hasar azaltma buff'ını alıyorum. <laughs> Evet, şimdi olayımız çok basit. WRNB ve RNB'yi attıktan sonra AP buff'ını almaya bekliyorduk değil mi hatırlarsanız? Ve yeteneğin tamamını atmasını beklemiyorduk. Artık onu da bekleyeceğiz. Bunu beklerken cooldown reset süresi daha da uzuyor ve bu sizler için daha büyük bir boşluk sağlıyor. Yani arka arkaya atacağımız iki yeteneği de çok seri bir şekilde kullanabiliriz. Bu nedir?
Bunu nasıl takip edebiliriz? Hemen bunları yanıtlayacağım. Unutmayınız. Hala buradaki saldırı hızı ve hareket hızı kısımlarının full olduğuna lütfen emin olun. Bu karakterde böyle en azından bu komboda buna ihtiyaç var. Genel olarak bütün karakterlerinizde buna ihtiyaç var aslında. Ama yeni oyuncular için başlangıç kısımlarında bunlar çok şart olmayabiliyor. O yüzden şimdilik direkt kombomuza geçelim abi. Kombomuz şu şekilde. Hatırlarsanız önceki kombomuz hatta durun geçmeden, özür dilerim. Kombomuza geçmeden önce şöyle göstereyim abi. Add-onlarımız yine aynı şekilde ekranda. Rabamlarımız da bunlar. Bu kadar. Rabamlar bunlar abi. En uygun rabamları bunlar olarak düşündüm. Diğerlerini çok uygun bulamadım, ayarlayamadım. Komboya uymadı. Belki daha farklı şekilde ilerleyen zamanlarda buna uygun bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Ancak maalesef yani şu anda var olan yapabildiğim bu. En iyisi bu. Uyanış formunda da kırmızı oynayacağız bundan sonra. Hatta şurayı da düzenledim birazcık. Yani arayüzümü düzenledim. O yüzden yetenekleri az çok anlayabilirsiniz belki orada nasıl bir combo atacağımızı. Hepsine değineceğim. Şimdi başka bir değişiklik yok. Bunların haricinde arkadaşlar olay şundan ibaret. Tavsiyem buradaki gözüken Rabam yeteneklerinizin birinciyi ve ikinciyi, tamam mı? Bekleme süresini takibi için ve aynı zamanda daha rahat bir şekilde erişim sağlayabilmek için, yani buradan Shift Z, Shift X basmak sizi zorlayabilir. Bunları basmak yerine hızlı tuş barına yerleştirin abi. Hızlı tuş barına koyun. 2'ye basın pat atsın. 3'e basın pat atsın. 1'e basın pat atsın. Öyle düşün. Anladın mı? Mantık bu. Bu kadar. Şimdi bunun haricinde komboya bunları nasıl yerleştirdik? 1. Hatırlarsanız yine WRNB attıktan sonra RNB buff'ın skill'ine başlangıçta kılıcı bir indirip kaldırana kadar, yani AP buff'ını alana kadar basıyorduk. Artık o kısmı tamamen basacağız. Nasıl? Önceden şöyle yapıyorduk hatırlarsanız. Bunu attıktan sonra direkt Shift F atıp arkasına geçip Shift Q ile beraber sonra Shift sol click atıp kombomuzu yapıyorduk hatırlarsanız. Artık bu değil. Tamamıyla full versiyonunda basacağız. Yani bu ne demek biliyor musunuz? Biz WRNB ile beraber bastık, attıktan sonra akım Shoulder Smite'ı, Absolute Combo Crushing Descent'i ve arkasından Bone Breaker'ı atmak için bekletirken buraya kadar gelip bir daha Line Breaker'la başlayıp bir tur daha geleceğiz. Bunu nasıl takip edebilirsiniz? Çok basit. Aşağıda bekleme süresi kısmına bakın abi. Yeteneklerimizi, buff'larımızı aldığımız kısma bakmayı ihmal etmeyin. Çünkü hatırlarsanız şu ikon ekrana geldiğinde, tamam mı? Bone Breaker'ın yetenek ikonu ekrana geldiği zaman 5'ten geri doğru saymaya başlıyor. Bu neydi? Unshakable Will yeteneğinin bize sağlamış olduğu bir avantajdı. 5'ten geri doğru sayıp cooldown'u atıp o cooldown bitmeden evvel yeteneklerimizi atıp arkasına sağ tuş ya da sol tuş basarak Bone Breaker'ı vurmaktı. Şimdi bu Bone Breaker'ı vuracağımız zaman, tamam mı? İki kere vurmak yerine Bone Breaker'a kadarki olan kısmı iki kere vurmayı tercih ettim. En son yine bir Bone Breaker vuracağız. Nasıl? Hemen komboyu gösteriyorum abi sizler için. WRNB ile yine başlıyoruz. Şöyle bir animasyon yaptı. Aşağıdan izlemişsinizdir belki. Tüm add-on buff'larımızı aldık. Tüm yeteneğimizin buff'larını aldık. RNB yeteneği üzerinden gelen AP buff'ını aldık. Ve WRNB üzerinden gelen DP buff'ını aldık. Tüm buff'larımızı alıyoruz. WRNB ve RNB üzerine. Yani bu add-on'lar sayesinde WRNB ve RNB sayesinde RNB ile birlikte tak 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 hiç beklemeden bütün add-on'larımızı alıyoruz. Hemen arkasına yine kaldığımız yerden jump diye böyle kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Shift F, Shift Q, anlatabildim mi? Sonra Shift sol click ve tekrar sağ klikle bitirişimizi yapıyoruz. Şimdi dilerseniz ben kombonun full halini göstereyim. Hatta bunun için sizlere arayüzü de açıyorum. Combo yapıyorum abi şimdi full haliyle. Bitti. Birinci part bu kadar. Yani birinci partta değişen hiçbir şey yok. İkinci partta değişen bir şey var. Olay şundan ibaret. İkinci partta hatırlarsanız FF ile başlayıp arkasından ilerleyip yine aynı şekilde Shift E'yi atıp daha sonra bitiriş yapıyorduk. Şimdi Shift E'den sonra bir de bu rabamı atıyoruz. Ludicium rabamını. Tamam mı? Bunu atıyoruz. Hasarı çok yüksek. Crit rate'i çok yüksek. %100 crit rate vuran bir yetenek. Ve verdiği hasar sayesinde ekstra orada bir hasar artışı sağlayacak. Aradaki boşluk çok uzun olduğu için arka arkaya pat pat attığınız zaman çok güzel rahat bir şekilde yetiştireceksiniz. Merak etmeyin. Hemen o kısmı atıyorum. Tabiri caizse 3 kere arka arkaya var gücüyle elindeki kılıcı alıp abi bam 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 vuruyoruz. Bu kadar. Tamam. Çok rahat olacaktır. Sizler için çok kolay olacaktır. Şimdi dilerseniz kırmızı moda geçelim abi. Kırmızı modun olayı nedir? Kırmızı modun olayı çok basit. Bütün hasarı tanklayabileceğiniz bir tank modu aslında. Ve bir o kadar da hasar vurabileceğiniz bir mod. Tek kötü yanı yavaş. Yavaşlık sizler için problem değilse şöyle bir avantaj söyleyeyim sizlere. Normalde rastgele bir şekilde atacak olsanız yetenekleri gerekli şekilde sıralamadığınız için yetenekler birbirleriyle bağdaşmayacak şekilde aralarında beklemeler atabiliyor. Örnek veriyorum. Mesela Shift F yeteneğini F'ten önce atarsanız, tamam mı? F'i daha yavaş atıyor. Ama bunları yer değiştirdiğiniz zaman F Shift F attığınız zaman çok daha seri atıyor.
F'i vuruyor, pat hemen arkası Shift F'e geçiyor ve hani birbirleriyle böyle harmonik derler. Birbirleriyle böyle eşit seviyede gidiyorlar. Anlatabildim mi? Hani birbirlerine bağlıyorlar. Ben de o bağlaştırmaları çözdüm abi. Dilerseniz onları gösterip geçelim. Şimdi sırada kırmızı modda olay şu. Ekranda gördüğünüz gibi kombomuzu atacağız zaten. Tamam mı? Bu komboları böyle atmamızın bir numaralı sebebi birbirleriyle daha harmonik şekilde ve birbirlerine geçiş süreleri daha kısa olduğu için birbirlerine yine takılmadan ve bekleme durumu yapmadan geçişleri sağlayabileceğimiz, aynı zamanda karakterlerin yani yeteneklerin üzerindeki bulunan AP buff'ları, DP buff'ları, vurduğumuz hasar azaltma buff'ları, debuff'ları, özür dilerim. Hasar azaltma debuff'ları, bunların en uyumlu şekilde arka arkaya bu şekilde sıralayabildim. Bunları da şu şekilde göstereyim sizlere. Örnek veriyorum. Mesela sol klikten gelen pasifimiz artı 32 AP geliyor abi bize. Bu artı 32 AP verdiği potansiyel AP artışı yani. Biz aynı sağ klikte aldığımız gibi ya da F yeteneğimizde uyanış öncesinde aldığımız gibi yetenekler. Bunlardan gelen skill AP'si. Bunun haricinde arkasına Shift Q atmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi hasar azaltma debuff'ı vurduğu için moblara. Ve bunların yanı sıra hemen arkasından F'i atıyor olmamız da keza aynı şekilde ekstra, mesela ekstra eksi evasion, yani ekstra eksi kaçınma oranı artışı, yani eksi kaçınma vuracaksınız. Hani bununla beraber Shift F'i arkasına attığımız zaman da bize ekstradan artı 20 DP. Fark ettiyseniz önce alacağımız buff'ları sıralıyoruz. Daha en sonunda da hasar vurduklarımızı. Vuracağımız, alacağımız buff'lar, vuracağımız debuff'lar, üzerine de vuracağımız hasar çarpanı yüksek olan yetenekler. Anlatabildim mi arkadaşlar? Mantık bu kadar. Ama şunu unutmayın. Örnek veriyorum. Peki Alp, neden hasar azaltma buff'ını alıyoruz da burada eksi kaçınma, yani eksi kaçınma hani oranı kısmını önce vuruyoruz? Çok güzel bir soru abi. Neden? Önce bunu vuruyor oluşumuzun sebebi, hani madem önceliğimiz buff'ları alıp debuff'ları vurmak, niye eksi evasion vuruyoruz? Gereği yok ki. Söylediğiniz çok mantıklı. Ancak şunu unutmayın arkadaşlar. Shift F'i ondan önce F atarak sadece hızlatabiliyoruz mesela. Anlatabildim mi? Araya bir tane yetenek sıkıştırarak çok daha seri bir şekilde atabiliyoruz. Olay bundan ibaret. Maksat çok daha akıcı bir şekilde buff'larımızı kaybetmeden debuff'larımızı vurabilip üzerine hasarımızı bırakabilme potansiyeli. Olay bundan ibaret. Şimdi komboya geçiyorum arkadaşlar. Yaptığımız komboda yine kaldığım yerden gösteriyorum size. Yapacağımız gibi. Yine Z ile alacağım ben bu sefer. W LMB ile giriyoruz. Burada yazmıyor ama ben buraya koydum. W LMB ile giriyoruz. Rabamlardan gelecek olan en sonunda bunu seçmemizin sebebi. WLMB basılı tutmayı unutmayınız. Zaten sağ yukarıdan tuşlarımı nasıl attığımı göreceksinizdir.
Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar, hiçbir şekilde rabam yeteneklerini atmadım. Sadece pasifleri attım. Bunun sebebi şundan ibaret. Çok basit. Bu görmüş olduğunuz rabam yeteneklerini, tamam mı? Atacağınız zaman sadece pozisyon değiştirmek için kullanıyoruz. Rabam yeteneklerini pozisyon değiştirmek için nasıl kullanabiliriz? Az önceki yaptığım şeylerde, arka arkaya attığım kombolarda size bunu göstermedim. Sebebi şundan. Çok zorlu değil. Pozisyon değiştirme ihtiyacını anlık olarak atabilirsiniz. Bu yetenekleri kullandıktan sonra buradaki Shift F yeteneği hariç, tamam mı? Hemen hepsinin arkasına attığınızda bu rabamlar sizlere animasyon iptali gibi bir sıkıntıya sokmadan, hani bir durum yaşamadan direkt arka arkaya patlatabileceğiniz yeteneklerden bazıları. Örnek veriyorum. WLMB ile girdik. LMB'yi patlattınız. Şu ilk kısımdaki yeteneği attınız, tamam mı? Arkasından Shift Q'yu attınız. Pozisyon mu değiştirmeniz lazım? Abi AD mesela AD sağ klik atmanız gerekiyor değil mi? Ne yapacaksınız? Örnek veriyorum. AD sağ klik yerine at dash'ini, tamam mı? Şunu kullan yani. Karanlık takip olması lazım Türkçe karşılığı. Dark Pursuit denilen bu yeteneği kullanın abi. Hem %15 movement speed buff'ı alın. Hem de üzerine gidip arkasına mesela açığa çıktın. Hemen bas 2 nolu yeteneği. Anlatabildim mi? Geç pozisyonu hemen şöyle sizi arkasına kadar atar. Çok uzun mesafe kat edebileceğiniz birer yetenek bu kara ruh yetenekleri. Hani bu iki rabam yeteneği. Şimdi az sonra tekrardan olabilecek şekildeki atmayı göstereceğim size. Bu rabamları atabilecek şekilleri, rabamları atabileceğiniz şekildeki kısımları az sonra size tekrardan göstereceğim. Evet abi, şimdi bahsettiğim ikinci kısmı göstereceğim. İkinci kısım şu şekilde. Şimdi ikinci kısım diyorum aslında ekstra farklı bir combo yok. Yine aynı combo atıyorsunuz, tamam mı? Hemen geçiyorum abi. Diyelim ki girdik. Slota saldırdınız. Shift Q'ya attık. Yön değiştir. 2 numaraya at. Pozisyonunu ver. F'i vur. Shift F. Shift RMB. Mesela RMB attınız. RMB atarken yön verip RMB de atabilirsiniz. Tamam mı? Bunu unutmayın. Ve bundan sonra mesela bir pozisyon daha değiştirmek istediniz. Hop, bir pozisyon daha değiştirin. Unutmayınız. Yetenekleri atarken, tamam mı? Bu ikisini atarken rabamları yani yön değiştirebilirsiniz. Nasıl? Mesela örnek veriyorum. Şimdi düz gideceğim. Düz atışım bu şekilde değil mi? Ben bunu atmadan önce mouse'umu çevirsem, tamam mı? Az sonra yapacağım üzere göreceksiniz ki mouse'um ne tarafa en son bakıyorsa oraya atıyor. Örnek.
Mesela. Anlatabildim mi? Bunun haricinde keza 3 numaraya koydum. Öteki Rabam yeteneği de aynı şekilde. Gördüğünüz üzere ve çok büyük bir alana vuruyor. Şimdi olayımız az önceki bahsettiğimizden hiçbir fark yok. Yine giriyoruz, saldırıyoruz, vuruyoruz ve çıkıyoruz. Karanlık yani kırmızı modu kullanmamızın en büyük avantajı şu. Çok tank oluyorsunuz. Aşırı tank oluyorsunuz. Ve bu aşırı tank olmanızın haricinde ekstradan şöyle bir de avantajınız var. Hasar çarpanlarınız çok yüksek olduğu için hani vurduğunuz zaman harbiden hasarınız çıkıyor. Tamam mı? Bunu unutmayın abi. Önemli olan şeylerden bir tanesi de bu. Bu yüzden kırmızı mod PvE'de daha uygun gözüküyor. Ha, bu demek değildir ki melek modunu kullanamaz mıyız? Tabii ki de kullanabilirsiniz. Az önceki gösterdiğim, yenilendiğimiz combo üzerinde melek modunu kullanmaya devam edebilirsiniz abi. Gönlünüzü ferah tutun o konuda. Hiç çekinmeyin, kullanın. Ciddi söylüyorum, kullanın. Değişen hiçbir şey yok. Her şey hala aynı. Melek kombosu da aynı. Az önceki gösterdiğim Pre-Awake kombosuyla aynısı arkadaşlar. O yüzden gönlünüzü ferah tutun. Şimdi şeytan kombosunda bunu yaparken pozisyon değiştirmek artık çok daha kolaylaştı gördüğünüz üzere. Komboyu da gösterdim sizlere zaten. Dilediğiniz gibi arka arkaya atabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Geliştirmekten korkmayın arkadaşlar. Kombonuzu geliştirin, ilerletin. Baktınız size daha uygun gelen başka bir şeyler olmuştur. Belki benim gözümden bir şeyler kaçmıştır. Lütfen buna dikkat etmeyi ihmal etmeyin. O yüzden şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz efendim.